Selamlar millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Oyun Kumandanı. Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Evet, hoş geldiniz. Ama Vinicius Junior denemek isterim. Bugün Vinicius Junior'ı çıkartacağız. Bastık. Bismillah diyoruz ve tek mi attım? Tek mi attım? Şimdi geliyor o Galatasaray'dan bir oyuncu. Mertens. Allah belasını versin. Olsun olsun, Mertens kötü değildir ama iyi de değildir. Başka kimler var içeride böyle çıksa üzülmeyeceğimiz. Vinicius Junior, bugün onu çıkartacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz. Ya 162 aboneyim. 165 abonede bu paketi alacağım arkadaşlar. 24 Pep Guardiola'yı alacağım arkadaşlar. Ama bunun için tek yapmanız gereken 165 abone olması ve bu videoya ilk yorum atan kişiye 165 abone olduğum anda bu paketi alıyorum arkadaşlar. Yani Pep Guardiola'yı ve artı 50 paracıyı size alacağım arkadaşlar. Evet, çekilişimizi sunduğumuza göre isterseniz başlarımıza geçelim. Hemen GZ'ye karşı nerede? Bu değil. Ve bu. Bizim şimdi o Vinicius Junior çıkartmamız lazım arkadaşlar. Niye? Vinicius dünya birincilerinin kralı. Vinicius Junior ama keşke bu kadroyla çıkmasaydım. Oyuncu bonusumuz artsaydı. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Başlıyoruz. Bakalım hadi. Konyaspor, Fenerbahçe Spor. Ses kız.
Açtım gitti. 101'miş. Yüzlük Vinicius Junior. Yüzlük Vinicius Junior. Yüzlük Vinicius Junior. Yüzlük, ah, olmadı. Kappa geldi, kappa. Kappa kappa kappa. İş yapmaz. Bunun gitmesine ne kadar gün kalmış? 6 gün içinde ben bunu bir daha denerim. Tabii ki de. Arkadaşlar, tabii ki de şimdi gol olduyu da atalım. Oradan da bana bir ödül verecek. Onu da açmayı unutmayalım. Hemen. Bugün çok hemen vuruyorum. Hop. Sol, sol, sol 90. Tamam. Güzel olmuş. 15 dakikayı tamamladık arkadaşlar videoda.
Hemen bize hangi ödül verdi? Fabri verdi. Yüzlük. Fabri kalsın arkadaşlar. Şimdi sizden tek ricam arkadaşlar. Eğer bu benim dediğim iki seçenek var arkadaşlar. Kazanan bir kişiye ya 260 oyun parası alacağım ya da şu 50 taş 50 Pep Guardiola'lı paket alacağım arkadaşlar. Bunların şartı benim kanalıma abone olacaksın. 2. Videoyu izleyeceksin. 3. Sadece like atıp videolara ilk ben yorum attım diye yazdığın anda seni direkt yani ulaşacağım. Sana o paketlerin istediğin bir tanesini alacağım arkadaşlar. Her neyse, bu kadar yeterli arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.